Bizim altı yüz seksen yedi, altı yüz yetmiş bir falandır.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Amanin. Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere. Biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere. Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu yok. Dönüyorum döneniyorum, sonunda bir çıkış yok amanin. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Amanin. Yerel ve genel seçim, seçim bakalım seçim ki dön baba dönelim, aynı yere gelelim. Çete çeteye çatmış, çete çete içinde battık buruna kadar. Cafer getir peçete. Amanin. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Bir film ancak böyle çekilir. Yani bunu sana içemez ama ondan sonra
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Amanin. Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere. Biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere. Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu yok. Dönüyorum döneniyorum, sonunda bir çıkış yok amanin. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Bindi.
Şimdi arkadaşlarımızla biz ee, ee, ee,
Ya mavi durdur sikerim onu.
ya oğlum ben şeyi yapıyorum. Öncelikle tüm Türkiye'yi buradan selamlamak istiyorum. Ee, biz arkadaşlarımızla nasıl film çekilebileceğini göstermek istiyoruz size. Bekle bizi Türkiye.
Bekle bizi Türkiye.
Bekle bizi Türkiye.
Bekle bizi Türkiye.
<laughs> üç, iki, bir, kayıt. Gel Salih böyle. Gel. Dön sola. Sola dön. Banka doğru git. Git banka doğru. Bak kirli, gel bu tarafa. Kirliyse gel bu tarafa. Aferin gel. Sola dön şimdi. Sola dön, geri kes kes ya. Sola dön geri zekalı sola. Ne biçim oyuncusun sen? Kes. Kes. Adamlara ne dersiniz?
Güldür onu güldür.
Kes kes. Şimdi Barış'ım, sen sen gidip e, ünlü yazarımızdan, kitap yazarımızdan ateş alacaksın.
Efendim hocam.
Geç bakayım geriye. Geç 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 geç.
Tabii.
Şimdi yavaş yavaş geleceksin. Merhaba diyeceksin. Bak bekle beni, dinle beni. Geri geri çık. Çık geri. İki dakika dinle sen. Ben sana git demeden nereye gidiyorsun ya? Kes şunu kes.
Hocam az önce gittiniz ya.
Hop. Kes, başlamamıştık, kesme. Başlamadan neyi kesiyorsun sen? Şimdi gidip ondan e, merhaba hocam diyeceksin. Ateşiniz var mı diyeceksin. O ünlü bir yazar, tamam mı? Ona göre o üslupla isteyeceksin, tamam mı? Onu da artık kendi kafandan yaratırsın yani. Ben sana söylemem, söyleyemem yani.
Tabii hocam.
Hadi.
Doğaçlama bir şeyler uydururuz artık.
Hadi üç, iki, bir, başla.
Hocam ateşiniz var mı?
Kafa rezil oldu lan, ateş yok, ateşi unuttum. Çakmağı unuttum lan.
Kes kes kes. Kes çat. Ateşinizi bile yönet, yönetmenden yönetmenden at. <laughs> Cümleyi toparlayamadım.
Ay bir sigara içecektim.
Cümleyi toparlayamadım cümleyi.
Bir sigara içecektim ilk defa o da içemedim senin yüzünden.
Cümleyi toparlayamadım. Yönet, yönetmenden yönetici diyorum sanki bina yöneticisi. Yönetmenden ateş istiyorsunuz ya. Kes onu, kapat. Kapat kes onu.
Kapat rezil olduk ya.
Kapat kes onu kapat. Kapat kes onu. Sen lan kapat. Başlattın mı sen? Bak Salih'cim şimdi. Canım benim.
Tabii. Evet.
Sen sen zırvalama şimdi oradan. Sen daha başlamadın. Şimdi bak. Bu kaçıncı sahnemiz yapacağım? Neyse artık.
Ver şişe hocam bunu.
İşte sen sok onu onu sok onu sok sen. Sen onu sok onu.
Onu içerken sevgilini düşüneceksin. En güzel şarkı da zaten ona Nuri Sesi Güzel'den Bu Nasıl Hayat gider, tamam mı? Şarkıyı biliyorsun, daha önce ezberletmiştim sana onu.
<laughs>
Sen bilirsin yani, hadi. Tamam mı? Başlayacağız şimdi. Başlamak üzereyiz. Başlıyoruz. Kameraman hazır mısın? Geri zekalı ne morum morum bakıyor oraya. Sen ne yapıyorsun orada? Ben sana bir saattir burada bir şey anlatıyorum. Hadi bak. Gülme gülme. Konsantre ol oyununa, konsantre olacaksın oyununa.
Tamam hocam.
Lan nereden buldun ben sizin gibi oyuncular ya? Sokaktan iki üç tane oyuncu bulsaydın, adam bulsaydın sizler iyi oynarlardı.
Atma hoca atma. <laughs>
Çık dışarı, çık dışarı, çık! Başlıyoruz evet. Anladın değil mi dediklerimi anladın.
Anladım hocam.
Yapacağım bir şey o bir şarkı söyleyeceksin zaten. Neyi anladın geri zekalı?
Yani.
Alt üstü bir şarkı söyleyeceksin. üç iki bir kayıt yapacağız, tamam mı? Kamera var.
Tamam hocam.
Başlıyoruz bak.
Hocam gülmesin ama.
Lan. Lan Memali'ye çevirdiniz beni ulan. Hadi. üç, iki, bir, kayıt. Kes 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 kes. Kes. Kes sen buraya söyleyemedin.
Salih ayakkabını çıkar Salih. Ayakkabını çıkar.
Biz başka yerde verecektik bunu, sen burada böldürttün bize. Bir daha alacağız hadi. Hadi.
Hocam bir dakika, ayakkabılarını çıkarmamış.
Ayakkabısını niye çıkarsın oğlum?
Niye çıkarmasın? Çünkü Mehmet Ali Hoca'nın Mehmet Ali, Mehmet Ali Hoca'nın taktiği bunlar.
Niye ayakkabısını çıkarsın? Mehmet Ali Hoca, çıkar ayakkabılarını lan.
Senaryo onundu çünkü.
Boş boş.
Çıkar lan.
Ya hocam biz sanki bir film çekelim hadi. <laughs>
Sikerim ama yani bir video çekeceğiz yani burada bir film çekeceğiz. Bir sahne bir şeyi çekemedik. Nedir? Bir sahne çekemedik ya. üç iki bir kayıt yapacağız hadi. üç iki bir kayıt.
Hocam baksana hocam ya.
Bak oğlum sizden sizden ne kameramandan, bak kameraman bile gülüyor, kamera yönetmen bile gülüyor.
Hocam.
Sizden ne kameramandan ne oyuncudan bir sikim olmaz. Bipleriz orayı, biz bipleriz. Geç otur. Geç otur, tansiyonun düşmüş zaten. Geç otur, sigaram nerede benim? Sigaram nerede? Geç otur geç. Geç yarram bir şey çekemedik, geç amına.
Ya ben direkt ayakta söylesem.
Ayakta söyle. Nerede söylüyorsan söyle. Öyle ayaş gibi söyle, gözlerin kaysın. Biraz canlı ol, yaşayacaksın, yaşayacaksın onu. O anı yaşayacaksın evladım. Yaşayacaksın, bunu da çıkarmam lazım. Yaşayacaksın onu. Hadi. Hazır mısın?
Hazırım hocam.
Güleni sikerim.
Drama bir.
Üç.
iki, bir, kayıt.
Sevdiğimin gözü kara. Sevdiğimin gözü kara.
Kes, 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 kır, kır kafasını kırdım kes.
Bu mağaza gerçekten kaydı alıyor.
Kes. Çekmiyorum ya.
Mağaza gerçekten kaydı alıyor.
Çekmiyorum ya.
Ya ben kameraman.
Çekmiyorum, sen oradan da alabilirsin.
Ya hala git başkasını bul.
Çekmiyorum lan.
Git başkasını.
Dağıt, ver kameramı. Kameramı da ver. Kapat sen
Ya var sikerim siktir. Valla siktir boş ver bize. Evimize gidelim Kur'an.
Şimdi arkadaşlarımızla biz ee, ee, ee,
Ya mavi dur sikerim onu.
ya oğlum ben şeyi yapıyorum. Öncelikle tüm Türkiye'yi buradan selamlamak istiyorum. Ee, biz arkadaşlarımızla nasıl film çekilebileceğini göstermek istiyoruz size. Bekle bizi Türkiye.
Bekle bizi Türkiye.
Bekle bizi Türkiye.
Bekle bizi Türkiye.
<laughs> Şimdi öncelikle filmi nasıl çekebileceğimizi gösteremedik. Bunun için Türkiye'den özür dileyeceğimizi bekliyorsanız dilemeyeceğiz. En azından belki e, gülebileceğiniz bir şeyler yapmış olabiliriz.
Ama yapamadık.
Yapamadık da olabilir, yapmış da olabiliriz. Bunu izaha gerek yok diye bir ilginç, e, saçma e, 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 olmadı Türkiye. <laughs> Yapamadık. Beceremedik, olmadı, çekemedik. Çek, çekemedik.
Ne bakıyorsun lan, çakamadık işte, hayır çakamadık.
Çekemedik.
Sen saçma sapan hareket etme.
Çekemedik. Çekemedik. Çekemedik.
Çekemedik.
Biz çeksek çeksek çekeriz yani. <laughs>
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Amanin.